Selam beş puantiye nokta com üyeleri, sizlere Maybelline'in yeni çıkardığı Maybelline Curl Bounce maskarasını göstermeye geldim. Ben maskaraya bayıldım arkadaşlar. Sizlere de şu an göstermek istiyorum. Şu şekilde bir ürün. Şöyle kıvrımını da görün. Şu an gözümde maskara yok zaten. Şu şekilde sürüldüğü zaman bir kat bile o kadar güzel bir kıvrımlık yaratıyor ki. Şöyle baktığınızda farkı görüyorsunuz zaten şuradan. Biraz da şöyle süreyim. Şöyle arkadaşlar, ben kıvrımına bayıldım. Maybelline yine harika bir ürün çıkarmış. Şu şekilde size de göstereyim. Sizlere de tavsiyemdir. Ben çok beğendim. Sizlere de göstermek istedim. Hoşça kalın.